Herkese merhaba. Sayıların sadece rakamlardan ibaret olmadığını hiç düşündünüz mü? Aslında onların da kendilerine ait bir dilleri, gizli bir yapıları var. Ve bu yapı gündelik hayatta karşılaştığımız pek çok bulmacayı çözmemize yardımcı oluyor. Hadi gelin sayıların bu gizemli dilini birlikte keşfedelim. Şimdi şöyle bir durum düşünün. Bu bir matematik sınavı sorusu değil, gayet gerçek hayattan bir planlama problemi. Ve inanın bana cevabı sayıların en temel yapısında, yani özünde saklı. İşte bu bulmacayı çözebilmek için önce sayıların nasıl inşa edildiğini anlamamız lazım. Yani bir nevi onların DNA'sına inmemiz gerekiyor. Her şeyin temelindeki o yapı taşlarını görmeye hazır mısınız? Karşınızda asal sayılar. Onları sayı evreninin atomları gibi, temel parçacıkları gibi düşünebilirsiniz. Bütün diğer sayılar bu asal sayıların farklı kombinasyonlarda birleşmesiyle oluşur. İşte bu yüzden bu kadar özeller. Şimdi işin en keyifli kısmı da bu zaten. Herhangi bir sayıyı alıp çok basit bir bölme yöntemiyle onu oluşturan temel asal kodlara ayırabiliyoruz. Tıpkı bir laboratuvardaymış gibi düşünün. 120 sayısını alıyoruz ve bölünebildiği en küçük asal sayıdan, yani 2'den bölmeye başlıyoruz. Sonra çıkanı bir daha, bir daha, ta ki elimizde sadece asal sayılar kalana kadar devam ediyoruz. Ve işte sonuç. Bu işlemlerin sonunda ne görüyoruz? 3 tane 2, 1 tane 3 ve 1 tane de 5. İşte bu eşsiz kombinasyon 120 sayısının kimliğidir. Adeta bir parmak izi gibi. Başka hiçbir sayının DNA'sı tam olarak böyle olamaz. Peki, tamam. Bir sayının DNA'sını bulduk da bu bilgi ne işimize yarayacak? İşte şimdi bu bilgiyi kullanarak paylaşım ve bölüştürme problemlerini çözmemizi sağlayan ilk harika aracımızı tanıyacağız. EBOB. Şimdi bambaşka bir senaryo hayal edelim. Bu, ilk bulmacamızdan daha farklı bir düşünce yapısı gerektiriyor. Burada amacımız, iki farklı uzunluğu da hiç artmayacak şekilde bölebilen en büyük ortak ölçüyü bulmak. İşte marangozun imdadına yetişen aracımız tam olarak bu, EBOB. Adından da belli olduğu gibi iki sayının da ortak bölenlerinin en büyüğünü arıyoruz. Hesaplaması da aslında çok basit. Hani az önce sayıların DNA'sını çıkarmayı öğrenmiştik ya, aynısını yapıyoruz. 120 ve 148 için asal çarpanları buluyoruz. Sonra da bu iki DNA'ya bakıp soruyoruz. Ortak genleriniz hangileri? İkisinde de ikişer tane 2'nin ortak olduğunu görüyoruz. İşte bu ortakları alıp birbiriyle çarptığımızda sonuca ulaşıyoruz. Ve sonuç 4. Demek ki marangozumuzun kesebileceği en büyük eşit parça boyutu tam olarak 4 desimetreymiş. Bu örnek, EBOB'un bu tarz bölme ve paylaştırma problemlerini ne kadar zarif bir şekilde çözdüğünü gösteriyor.
Peki marangozun işi tamam. Hadi şimdi en baştaki hemşire ve doktor bulmacamıza geri dönelim. Farklı ritimlerin ne zaman aynı hizaya geleceğini tahmin etmek için de mükemmel bir aracımız var. Bu aracın adı da EKOK. Zamanlama, döngüler ve olayların ne zaman çakışacağı gibi problemleri çözmek için birebir. Yani o bir sonraki sefer ne zaman sorusunun cevabını arıyorsanız aradığınız şey EKOK'tur. EKOK'u bulmanın en kolay yollarından biri de bu. Hemşirenin nöbet günlerini, yani 3'ün katlarını yazıyoruz. Sonra doktorun nöbet günlerini, yani 4'ün katlarını yazıyoruz ve iki listede de karşılaştığımız ilk ortak sayıyı buluyoruz. İşte o aha anı. Cevap 12. Hemşire ve doktorumuz tam 12 gün sonra tekrar aynı gün nöbet tutacaklar. Bulmacamız çözüldü. Şu zaman çizelgesine bakınca her şey daha da netleşiyor, değil mi? Bakın, hemşirenin 3 günlük döngüsüyle doktorun 4 günlük döngüsü tam 12 günün sonunda nasıl mükemmel bir şekilde üst üste geliyor. Eğer ilk ortak nöbetleri ayın birindeyse bir sonraki ortak nöbetleri tam 12 gün sonra, yani ayın 13'ünde oluyor. Öyleyse şöyle bir toparlayalım. Elimizde iki farklı iş için iki harika araç var. EBOB, büyük bir bütünü daha küçük ve eşit parçalara ayırmakla ilgili. EKOK'sa küçük döngülerin ne zaman daha büyük bir döngüde birleşeceğini, yani olayların ne zaman çakışacağını bulmakla, hangi aracı ne zaman kullanacağınızı bilmek, işte bütün mesele bu. Ama durun, hepsi bu kadar değil. Bu iki kavramın arasında sayıların dünyasına ait çok şık, çok zarif bir ilişki var. Şimdi size bulmacanın son ve en büyüleyici parçasını göstereceğim. İşte karşınızda sayıların gizli formülü. Hangi iki sayıyı alırsanız alın, bu sayıların birbiriyle çarpımı, o sayıların EBOB'u ile EKOK'unun çarpımına her zaman eşittir. Bu, matematiğin ne kadar düzenli ve öngörülebilir olduğunun harika bir kanıtı, değil mi? Son olarak da özel bir durumdan bahsedelim. Aralarında asal sayılar. Bu sayıların bir dışında hiçbir ortak böleni yoktur. Dolayısıyla EBOB'ları da her zaman 1 olur. Bu da onlara sayı sisteminde özel bir yer kazandırır. Artık sayıların bu gizli diline dair birkaç temel kelimeyi öğrendiniz. Şimdi sıra sizde. Şöyle bir etrafınıza bakın, bu matematiksel kalıpları başka nerelerde görüyorsunuz? Belki yemek tariflerinde, belki dinlediğiniz bir müzikte, hatta takvimlerde. Bu gizli dil aslında her yerde. Onu aramaya ve keşfetmeye devam edin.